Gaybın Son Elçisi on dokuzuncu Bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Mekke'nin Fethi, Miladi altı yüz otuz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi için bir çıkar yol bulabilmenin çarelerini düşünüyordu. Medine'yi bırakıp Mekke'ye gitseler Medine'yi savunmasız kalır, herhangi bir saldırı olabilirdi. Üstelik yakın bir zamanda Hudeybiye Anlaşması yapılmıştı. Bu anlaşmanın süresi on seneydi. Gerçi hicretin sekizinci yılında Hayber Yahudileri ve civardaki Yahudiler itaat altına alınmışlardı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem verdiği sözde durmaması mümkün değildi. Her ne olursa olsun sözüne sadık kalacaktı fakat anlaşmaya herhangi bir ters hareket olursa mutlaka bu değerlendirilecekti. Hudeybiye Anlaşması yapılırken maddelerin çoğu Müslümanların aleyhine gibiydi. Karşı tarafa ciddi fırsatlar verilmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethiyle ilgili çok ince hesaplar yapıyordu. Çok önemli olan bu beldenin tereyağından kıl çeker gibi fethedilmesi lazımdı. Her şeyden önemlisi Peygamberimizin aleyhisselam doğup büyüdüğü yerdi. Hudeybiye Anlaşması'nın bir maddesinde Kureyş'in dışında kalan kabileler istediği tarafı seçebilecek ve oranın himayesine girecekti. Bu vesileyle Huza kabilesi Peygamberimizin tarafına geçmişti. Beni Bekir kabilesi ise müşriklerin tarafını ve himayesini istemişti. Bu iki kabile arasında yıllarca süren bir düşmanlık vardı. Bu düşmanlık neticesindedir ki eskiden beri Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in tarafını tutan ve onlarla birlikte hareket eden Huza kabilesinin aksine Beni Bekirliler Kureyşlilerin müttefiki olmuşlardı. İslam'ın güzelliklerinin her tarafı kuşattığı gibi onlar da bundan faydalanmışlar ve iyi geçinmişlerdi. Ne olduysa Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra birbirlerine saldırmaya başladılar. Hicretin sekizinci yılında İslam olanca güzelliğiyle etrafa yayılmıştı. Bir taraftan İslam'ın en amansız düşmanlarından biri olan Hayber ve civar Yahudileri itaat altına alınmış, diğer taraftan en büyük bir fetih ve zafer olan Hudeybiye Anlaşması yapılmış ve yine bir başka taraftan o zamanın Bizans İmparatorluğu'na Mute'de gözdağı verilmişti. Bütün bunlar İslam'ın ve Müslümanların önüne geçilmesi imkansız büyük bir kuvvet halini almış olduğunu ortaya koyuyordu. Ancak ortada bir mani vardı. O da müşriklerle yapılmış olan Hudeybiye Anlaşması'ydı. Bu anlaşmaya göre Müslümanlarla müşrikler on sene birbirleriyle harp etmeyecek ve anlaşmayı bozmayacaklardı. Ahde vefada zirve noktasında bulunan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kutsi gayesi için de olsa ahdini bozup müşrikler üzerine yürümeyi düşünmüyordu. Mekke'nin fethinin zahiri sebebi, kalplerimizin en ince noktasına kadar nüfuz eden, gönlümüzden geçen her arzuyu bilip cevap veren Rabbimiz, Peygamberimizin de sallallahu aleyhi ve sellem kalbinden geçen bu ulvi arzuyu biliyordu. Zaten ona bu gayesini tahakkuk ettireceğini daha iki sene evvelinden de haber vermiş, müjdelemişti. Çok geçmeden Allah Celle Celaluhu bir sebep yarattı. Hudeybiye Anlaşması'nın bir maddesi, Kureyş'in dışında kalan kabilelere istediği tarafın himayesine girebilme hakkını tanıyordu. Bu haktan istifade ile anlaşma yapıldığı sırada Huza kabilesi sevgili Peygamberimizin ahd ve emanına girerek Müslümanlar tarafında yer almış, Beni Bekir kabilesi ise müşriklerin himayesini kabul ederek onların tarafını tutmuştu.
Bu iki kabile arasında uzun zaman devam edip gelen bir düşmanlık vardı. İhtimal bu düşmanlık sonucudur ki eskiden beri Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib ile anlaşmalı ve müttefik bulunan Huzallar Peygamberimizin yanında yer alınca Beni Bekirler de müşriklerin himayesine girdiler. Beni Bekirlerin Huzallara saldırması. Bir gün Beni Bekir kabilesinden biri bir şiirle Peygamberimizi hic ve tahkire yeltenir. Huzallardan bir genç buna tahammül edemez ve adamın başını yaralar. Durumu öğrenen Beni Bekiroğulları bunu Huzallara saldırmak için bir sebep sayarlar. Kureyş müşriklerinden de yardım alan Beni Bekirler her şeyden habersiz Vetir denilen suyun başında ikamet eden ve böyle bir saldırıdan Hudeybiye Anlaşması gereğince emin bulunan Huzalların üzerine ansızın saldırırlar. Hazırlıklı bulunmayan Huzalları Mekke'nin içine kadar kovalarlar. Haremde bile adamlarını öldürmekten çekinmezler. Neticede çarpışma Huzallardan yirmi üç kişinin öldürülmesiyle son bulur. Çarpışmada müşrikler Beni Bekirlere at, silah gibi yardımlarla kalmamış, ileri gelenlerinden birçokları da bilfiil çarpışmaya katılmıştı. Fakat bunu peygamberimizden korkarak gizli yapmışlardı. Ancak Huzallar bunları tanımışlardı. Kureyş müşrikleri bu hareketleriyle Hudeybiye Anlaşması'nı resmen ihlal etmiş oluyorlardı. Fakat bunun peygamberimiz tarafından bilinmesinden son derece endişe duyuyor, hatta korkuyorlardı. Aradan sadece üç gün geçmişti. Huzalı Amr bin Salim beraberinde kabilesinden kırk kişiyle Medine'ye gelerek durumu olduğu gibi peygamberimize arz etti ve yardım isteğinde bulundu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiseden fazlasıyla rahatsız oldu ve Huzalılardan gelen heyeti kendilerine mutlaka yardım edecekleri vaadiyle yurtlarına tekrar geri gönderdi. Kureyş müşrikleri Beni Bekirlere yardım etmekle kendileri için son derece tehlikeli bir pozisyon meydana getirmişlerdi. Giriştikleri hareketin vahim neticeleri doğuracağını sonradan fark ettiler ama artık iş işten geçmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem durumun biraz daha açıklığa kavuşmasını istiyordu. Bunun için müşriklere ultimatum mahiyetinde bir yazı göndererek şöyle dedi. Ya Huzalılardan öldürülenlerin kan bedellerini ödeyiniz yahut Beni Bekir kabilesiyle olan ittifakınızdan vazgeçiniz. Bunlardan birini yapmazsanız Hudeybiye anlaşmasını bozduğunuz ve bunun sonucu olarak da sizinle savaşmak mecburiyetinde kalacağımı biliniz. Müşriklerin ileri gelenleri akıbeti düşünmeyen kör hislerine kapılarak önce Peygamberimizin teklifini kabul etmediler. Harbe hazırlanacaklarını bildirdiler. Böylece anlaşmayı fiilen ihlal etmiş olduklarını sözleriyle teyit etmiş oldular. Ancak hislerinden uzak kalıp meseleyi akıl süzgecinden geçirdiklerinde içlerini bir telaş, bir korku kaplamaya başladı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem elçisine bu tarz cevap verdiklerine pişman oldular. Meselenin düzeltilmesi için Ebu Sufyan bin Harbi Medine'ye gönderdiler. Git anlaşmayı yenile, barış süresini de uzat dediler. Anlaşma yenilemek için yola çıkan Ebu Sufyan Medine'ye gelmeden Peygamberimiz işin mahiyetini ve sonucunu ashabına şu şekilde bildiriyordu.
Ebu Sufyan Hudeybiye Anlaşması'nı takviye etmek ve mütareke müddetini uzatmak için yanımıza gelmek üzeredir. Fakat bu arzusuna nail olamadan öfkeyle geri dönecektir. Ebu Sufyan Medine'ye gelince Efendimizin eşi olan kızı Ümmü Habibe annemizin evine varmıştı. Kızına meseleyi söyleyince ondan olumlu bir ışık alamadı. İlk hayal kırıklığını böylece yaşamış oldu. Ümmü Habibe validemiz müşrik olan babasına yardımcı olamayacağını ifade etmişti. Ebu Sufyan kızının yanından çıkınca doğruca mescide Peygamberimizin yanına gitti. Peygamberimize Hudeybiye Anlaşması'nı yenilemek ve gününü uzatmak için geldiğini söyledi. Fakat olumlu cevap alamayınca içine bir korku düştü. Peygamberimizden de olumsuz cevap alınca Ebu Bekir'e gitti. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye karar verdiyse mutlaka yapar. Biz onun kararına saygılıyız dedi. Bu kapı da kapanmıştı. Sırasıyla Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve en son Hazreti Ali'ye gitmiş, durumu arz etmişti. Hepsinden aynı cevabı alınca ne yapacağını, kime ne diyeceğini şaşırmıştı. Hazreti Ali'ye yalvarırcasına ne yapması lazım geldiğini akıl danıştığını söyledi. Onun cevabı şu oldu. Ey Ebu Sufyan, sen Kinanelilerin büyüğüsün. Kalk, iki taraf halkını uzlaştırmak için iki tarafı da himayene aldığını ilan et. Sonra da Mekke'ye git. Ebu Sufyan bu teklife çaresiz bir şekilde sarıldı. Bu teklifi Peygamberimizin ve ashabının huzurunda tekrarladı. Fakat ondan bir ses çıkmayınca işin iyice sarpa sardığını anlamıştı. Mekke adına bu meseleyi çözemeyişi onu çok üzmüştü. Çaresiz bir şekilde Mekke'nin yolunu tuttu. Ebu Sufyan Mekke'de. Ebu Sufyan Mekke'ye varınca neler olduğunu sorduklarında müthiş bir eziklik duydu. İyi bir elçilik yapamamanın sıkıntısı içerisinde işin iyiye gitmediğini söyledi. Bu arada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethinin hazırlıklarını çok gizli tutuyordu. Maksadı kan dökmeden onları teslime mecbur kılmaktı. Hatta bu düşüncesini ev halkına bile söylememişti. Sadece yol hazırlığı yapınız demekle yetinmişti. Nereye sefer yapılacağını sadece ashabın ileri gelenlerinden birkaç kişi biliyordu. Maddi manevi tedbire riayet eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı yaptı. Allah'ım, yurtlarına ansızın kavuşuncaya kadar Kureyşlilerin casus ve habercilerini tut. Görmez ve işitmez hale getir. Beni birdenbire görüp işitsinler. Mekke üzerine sefer yapmıyormuş gibi Necid tarafıyla meşgul oluyormuşçasına Ebu Katade Hazretlerini keşif yapmak için İzam Vadisi'ne gönderdi. Ayrıca Medine ve civarında İslam ile şereflenmiş birçok kabile vardı. Onlara da haber verildi. Ramazan başında Medine'de olmaları istendi. İslam ordusunun Medine'den hareket etmesi. İslam ordusu Peygamberimizin emriyle Ramazan ayının başında toplanmaya başladı. Kalpleri ve gönülleriyle İslam'a bayraktarlık yapan sahabe cemaati ve sevinçle ve içtenlikle bir araya geliyorlardı. on bin kutsi insan toplanmıştı. Bunlar sadece Medine'den değildi. Etrafta bulunan kabileler gönüllerini İslam'a vermenin heyecanıyla bu sefere katılacaklardı.
Bu sefere katılanların yedi yüzü muhacirlerdendi, beraberlerinde üç yüz atlı vardı. Ensarın sayısı dört bindi, onların da beş yüzü atlıydı. Beklenen emir alındıktan sonra herkes oruçlu olduğu halde yola çıkıldı. Sıcaklık ortalığı kavuruyordu. Hava çok sıcaktı. Bu şartlarda yol almak oldukça zordu. Her an çarpışma olabilirdi. Güçlü ve kuvvetli olmak lazımdı. Allah Resulü de bunu düşünmüş olacak ki ikindi vakti orucunu açtı. Bütün ashab-ı kiram da aynı şeyi yaptılar. Kudeyt mevkiine gelince Necid tarafına giden Ebu Katade ve sekiz kişi bu Kudsler topluluğuna katıldılar. Aynı zamanda yolda Müslüman olan birçok kişi de sefere katıldı. Hazreti Abbas radıyallahu anh Medine'de Bedir Savaşı'ndan sonra Müslüman oldu fakat Müslümanlığını gizledi ve Mekke'deki Müslümanları korudu. Mekke ve müşriklerle ilgili Peygamberimize haberler yolluyordu. Hatta yolda Mekke'yi fethe gelmekte olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasıyla karşılaştığında çok memnun olmuş ve ben peygamberlerin sonuncusu, sen de muhacirlerin sonuncususun demiştir. Ebu Sufyan'ın peygamberimizin huzuruna çıkması. Bu gelişten korkan Mekke halkı Ebu Sufyan ve birkaç kişiyi durumu öğrenmeleri için ordunun konakladıkları yere gönderdiler. Hazreti Abbas Ebu Sufyan'ı görünce başına bir iş gelmesini engelleyerek peygamberimizin yanına götürdü. O sırada haksızlara ve haksızlığa tahammülü olmayan Hazreti Ömer, Ebu Sufyan'ın cezasını vermek istedi. Her türlü problemi tereyağından kıl çekme rahatlığı içerisinde çözen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e izin vermedi. Amcası Hazreti Abbas'tan Ebu Sufyan'ı sabahleyin yanına getirmesini istedi. Ertesi sabah Ebu Sufyan peygamberimizin yanına gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Sufyan, henüz la ilahe illallah diyeceğin vakit gelmedi mi?" diye sordu. Ebu Sufyan zavallıca cevap verdi. İyi ama bu kadar putları ne yapayım? Lat ve Uzza'dan nasıl vazgeçeyim? O sırada Hazreti Ömer radıyallahu anh peygamberimizin çadır arkasında bekliyordu. Ebu Sufyan'ın bu sözlerini duyunca hiddetle, "Dua et ki çadırın içerisindesin. Dışında olsaydın asla bu sözü söyleyemezdin" diye konuştu. Ebu Sufyan, "Ya Ömer, yazıklar olsun sana. Ben sana gelmedim ki. Sen de babam gibi sertsin. Ey Hattab'ın oğlu, ben sana gelmiş değilim. Amcamın oğluna geldim. Onunla konuşacağım. Bırak da konuşalım" dedi. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Anam babam sana feda olsun. Usluluk ve yumuşak huylulukta, şereflilikte ve akraba hakkını gözetmede senden daha üstünü yoktur. Sonra bir müddet derin düşüncelere daldı. Bu düşünce onu biraz daha hakka yaklaştırdı. Şu itirafı yapmadan da edemedi. Vallahi sanırım ki Allah'tan başka ilah olmasa gerek. Çünkü Allah'tan başka ilah bulunmuş olsaydı elbette beni zararlardan korur, iyiliklerden de faydalandırırdı. Allah Resulü Aleyhisselam bu sözlerinden onun la ilahe illallah diyeceğine kanaat getirdi. Bu defada, "Ey Ebu Sufyan, Muhammedur Resulullah diyeceğin vakit gelmedi mi?" diye sordu. Ebu Sufyan bir an durakladı. İçindeki düğümü tam anlamıyla çözemiyordu. Nereden geldiğini bilemediği bir şüphe vardı içinde. Sevgili Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Muhammed, bunun için bana biraz mühlet ver. Zira bundan dolayı zihnimde şüphe var.
Bu esnada Hazreti Abbas söze karıştı. Ey Ebu Sufyan, yazıklar olsun sana. Aklını başına topla. Ne yaptığının farkında mısın? Boynun vurulmadan önce Müslüman ol. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şehadet getir. Bunun üzerine Ebu Sufyan şehadet getirip Müslüman oldu. Ebu Sufyan'ın Müslüman olmasıyla Hazreti Abbas ona bir imtiyaz tanımasını Efendimiz'den istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları bağışlamak için tabir yerindeyse bahane arıyordu adeta. Ebu Sufyan övülmeyi seven bir insandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu güzel davranışıyla kayınpederi ve yeni İslam'a girip sahabe makamına ulaşan bu insana iltifat etmişti. Şu direktifi verdi ashabına. Kim Ebu Sufyan'ın evine sığınırsa kurtulmuştur. Kim Kabe'ye ve Mescid-i Haram'a sığınırsa bilsin ki kurtulmuştur. Evlerinden çıkmayıp taşkınlık yapmayanlara da herhangi bir ceza yoktur. Bu müthiş iltifat karşısında Ebu Sufyan diyecek bir şey kalmamıştı. İslam ordusu hiçbir müdahale yapmadan Mekke'ye girdi. Ufak bir iki direnme haricinde müdahale olmadı. Bunca eziyetten dolayı korktukları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün Mekke halkını bağışlamıştı. Peygamberimiz devesi kasvanın üzerinde başı neredeyse devesinin semerine değecek gibiydi. Mekke'de nasıl tevazuyla yaşamışsa aynı alçak gönüllülük içerisinde Mekke'ye giriyordu. Aynı şekilde de Kabe'yi ziyaret ediyordu. Kureyş müşrikleri Kabe'nin çevresine üç yüz altmış put dikmişlerdi. Bu putlar kurşunla yerlerine perçinlenmiş bulunuyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak geldi batıl zail oldu ayetini okurken elindeki asasıyla dokunduğu putlar bir bir yıkıldı. Bundan sonra müezzinlerin piri Bilal Habeşi Hazretleri Kabe'nin üzerine çıkıp ezan okuyarak tevhid inancını ilan ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin anahtarlarını isteyip içerisine girerek dua ettiler. Kabe'nin kapısında durup orada toplanan insanlara hitap ettiler. Mekke halkının peygamberimize biat etmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün halk için af ilan etti. Daha sonra da Safa tepesine çıkıp orada Mekkelilerin biatlerini kabul etti. Erkeklerin Allah'a iman, Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederek İslamiyet üzerine yaptıkları biatı kadınlar takip etti. Kadınlar aşağıdaki hususlarda biat ettiler. bir. Allah'a hiçbir zaman isyan etmemek. iki. Hırsızlık yapmamak. üç. Kız çocuklarını öldürmemek. dört. Zina etmemek, iffetini korumak. beş. Herhangi bir iyilik hususunda Allah Resulüne isyan etmemek. Kabe ve Mescid-i Haram putlarının temizlendikten sonra sıra Mekke ve civarındaki putların yok edilmesine gelmişti. Bu mesele de halledilerek tevhid inancı İslam'ın çıktığı yerde de yerleşmiş oluyordu. Huneyn Savaşı, Miladi yirmi yedi Ocak altı yüz otuz. Mekke'nin İslam ile şereflenmesi eskiden beri Peygamberimize düşman olan Sakif ve Havazin kabilelerini rahatsız etmişti. Gururlarını yenemeyen bu iki kabile Mekke'nin Müslüman olmasını da hazmedememişti. Maksatları habersiz bir şekilde Mekke üzerine yürümek ve gözdağı vermekti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların üzerine yürümeden onlar taarruz yapacaklardı. Etraftaki kabileleri kandırıp inandırmakla yirmi bin kişilik bir ordu hazırlamışlardı. Kadın ve çocuklarını da yanlarına almışlardı.
Hayvanları ve eşyaları da yanlarındaydı. Bundan maksatları insanların ordudan ayrılmamasını temin etmekti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hazırlıkları haber alınca sahabeden bir kişiyi kıyafet değiştirip gizlice neler olup bittiğini öğrensin, haber toplasın diye Havazin ve Sakiflilere gönderdi. Onlar şöyle diyorlardı: Bu sefer Muhammed'i habersiz ve ansızın yok edeceğiz. Gücümüz ve kuvvetimiz tamdır. Bu Muhammed'in son çarpışması olacaktır. Durumu haber alan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den biraz silah temin ederek yola çıktılar. Bu arada Mekke fethinde Müslüman olan Attab bin Esidi radıyallahu anh Mekke'ye vali tayin etti. Muaz bin Cebel Hazretlerini ise Mekke'de kalıp halka İslam'ı anlatmakla görevlendirdi. Huneyn'e doğru yol alan sahabe ordusu on iki bin civarındaydı. Mekke'den de iki bin kişi katılmıştı. Düşman çetindi, gidilen yer kolay yer değildi fakat Müslümanlar ilk defa bu kadar sayı çokluğuyla bir savaşa gidiyorlardı. İslam ordusu muntazam bir yürüyüşle Huneyn civarına geldi. Müslümanların böylesine büyük bir kuvvetle savaşa çıkması ashab üzerinde son derece büyük bir etki uyandırdı. Bundan olacak ki bazıları bu sefer düşman bizi alt edemez, sayı olarak da fazlayız diye içlerinden geçirdiler. Bu düşünceden dolayı sahabe efendilerimiz zor anlar yaşadılar. Malik bin Avf ordusuyla Huneyn'e daha önce gelmişti. Huneyn Mekke ile Taif arasında Tihame bölgesinde çok inişli çıkışlı, dar geçitleri ve gizli yollar olan geniş bir vadidir. Malik vadinin doğal durumundan yararlanarak ordusunu pusuya yatırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn civarına gelince bir yoklama yaparak İslam ordusuna savaş düzeni aldırdı. Öğütler vererek çarpışmaya teşvik etti. Sadakat ve bağlılık gösterdiler. Güçlüklere göğüs gererek dayanırlarsa zafere ulaşacaklarını müjdeledi. Müslümanların öncü süvari birliğinin komutanı Halid bin Velid idi. Ordu Huneyn Vadisi'ne doğru hareket etti. Halid bin Velid düşmanın pusu kurması ihtimalini hiç hesaplamaksızın düşmanın işgal ettiği tahmin edilen yere doğru ilerledi. Fakat hiç ummadıkları bir anda büyük bir saldırıya uğradılar. Askerler ne yapacaklarını şaşırdılar. Bu ani ve amansız saldırı Halid bin Velid'in komuta ettiği Süleymoğulları atlıları arasında büyük bir bozguna yol açtı. Geriye dönüp hızla kaçmaya başladılar. Korku ve panik bir anda asıl ordu içinde de yayıldı. Ordu şaşkın bir vaziyette kaçışmaya başladı. yirmi yıldır çetin mücadelelerle elde edilen parlak sonuç şimdi bu sabahın alacakaranlığında bir anda sönüp gidecek miydi? Bu mümkün değildi. Allah Resulünü bırakmaz, dünya yine şirkin karanlığına dönemez, tevhid dini sönmezdi. Ufuktan güneş doğmadan sabahın alacakaranlığında İslam'ın güneşi batamazdı. Yalnız Allah'ın emir buyurduğu üzere sabretmek, dayanmak gerekiyordu. Büyük bir imtihan yaşanıyordu. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem öyle yaptı. Yanında sadece Hazreti Ali, Hazreti Abbas, amcası Haris'in oğlu, Ebu Sufyan ve iki oğlu, birisi ilk anda şehit olmuştur. Fazıl bin Abbas, Eymen bin Ubeyd, Resulullah'ın azatlısı Ümmü Eymen'in oğlu ve Üsame bin Zeyd'den oluşan sekiz kişi kalmıştı. Buna rağmen büyük bir kahramanlık ve dayanıklılık örneği göstererek yanında kalan bir avuç Müslümanla birlikte savaşa koyuldu.
Hazreti Abbas, Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bir zarar gelmemesi için atının dizgininden tutmuş, çevrelerini saran düşmanı yarmaya çalışıyordu. Bu arada bazı Mekkeliler Müslümanların dağılışını görünce sevinç duygularını gizlemeye bile gerek görmeden kalplerinde bulunanı dile getiriyorlardı. Çantasında taşıdığı fal oklarıyla savaşa gelen Ebu Sufyan bin Harp, artık onların bu bozgunları denize varıncaya kadar sürer. Andolsun ki Havazinliler onları yener derken, Safvan bin Ümeyye'nin sözde Müslüman olan kardeşi Kele'de, Muhammed ile ashabının bozguna uğradıklarını müjdelerim. Artık bugün sihir bozuldu diyordu. Uhud'da öldürülen Kureyş'in sancaktarı Osman bin Ebu Talha'nın oğlu Şeybe ise bugün Muhammed'den intikam alıyorum diye bağırıyor. Fırsattan istifade ederek Peygamberimizi öldürmenin yollarını arıyordu. Savaşın kargaşası içinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vadinin sağ tarafına doğru çekildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaçışan Müslümanlara, nereye gidiyorsunuz ey insanlar? Ben Resulullah'ım, ben Muhammed bin Abdullah'ım diye sesleniyordu. Fakat develer birbirine giriyor, insanlar alabildiğine kaçışıyordu. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki Hazreti Abbas'tan Müslümanları çağırmasını istedi. Hazreti Abbas yüksek sesle, ey Akabe'de biat eden ensar gelin, ey Rıdvan ağacı altında beyat edip söz veren muhacirler dönün, Muhammed buradadır, nereye gidiyorsunuz diye bağırmaya başladı. Bu çağrıyı duyanlar lebbeyk diyerek koşup Peygamberimizin çevresinde toplanmaya başladılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevresinde toplanan Müslümanları muntazam bir birlik haline getirerek düşmana karşı saldırıya geçti. Çarpışmanın olağanüstü bir şiddet kazandığı sırada işte ocak şimdi kızıştı buyuran Peygamberimiz yerden bir avuç toprak alıp düşmanların üzerine fırlattı. Çarpışma şiddetle sürerken Hazreti Ali radıyallahu anh büyük bir fedakarlık ve teslimiyet örneği göstererek Havazin kabilesinin sancaklarını öldürmeyi başardı. Bu olay Müslümanların savaş güç ve isteklerini bir kat daha artırdı. Savaş öylesine şiddet kazanmıştı ki düşman bu kesin taarruza karşı koyamayarak hezimete uğradı ve kaçmaya başladı. Güçleri dağıldı. Allah'ın yardımı bir kere daha yetişmişti. Allah Müslümanları sınamış, bir anlık gafletlerinin sonucunu onlara acı bir şekilde göstermişti. Bu savaştan sonra nazil olan bir ayette bu durum şöyle dile getirilmektedir. Tevbe suresinin yirmi beşinci ayetinde andolsun ki Allah size birçok yerlerde ve çokluğunuzun sizi böbürlendirdiği fakat bir faydası olmadığı, yeryüzünün geniş olmasına rağmen size dar gelip de bozularak arkanızı döndüğünüz Huneyn gününde yardım etmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın kaçmaya başladığını görür görmez derhal takip edilmesini emir buyurdu. Düşman gayet şiddetli bir şekilde takip edilmeyle başlandı. Havazin kabilesi reisi Malik bin Avf yanında az bir kuvvet olduğu halde yüksek bir tepe üzerinden ordusunun geri çekilmesini önlemeye çalıştı. Fakat orduyla birlikte getirdiği kadın ve çocuklar savunma başarısını gösteremedi. Bu savaşta Müslümanlar düşmandan çok sayıda esir ve ganimet elde ettiler. Savaşta öldürülmüş olanların miktarı sayıldığında ashabın beş şehit, düşman ordusunun ise yetmiş kayıp verdiği anlaşıldı.
Düşman ordusu dağınık biçimde ve değişik yönlerde geri çekildiği için birçok kollara ayrıldı. Bir kısmı Malik bin Avf komutasında oldukları halde Mekke Taif yolunu izleyerek Taif kalesine, bir kısmı Batn Nahle'ye, bir kısmı da Evtas taraflarına gittiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Evtas yönünde kaçanları izlemek üzere bir birlik görevlendirdi. Bu birlik düşmana Mekke'nin kuzeydoğusunda bulunan Evtas'a vardı. Aralarında son derece kanlı bir savaş oldu. Hatta savaş sırasında Müslüman birliğin komutanı Hazreti Ebu Amr şehit oldu fakat onun yerine geçen kardeşi Hazreti Ebu Musa el-Eş'ari düşmanı kesin bir yenilgiye uğrattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zaferden son derece büyük bir memnunluk duydu. Elde edilen ganimeti Müslüman savaşçılar arasında taksim etmek üzere bir sahabenin muhafazasına bıraktı. Taif kalesine sığınan düşmanı takiben Taif'e doğru hareket etti. Huneyn Savaşı ile Arap Yarımadası'nın şirkten temizlenmesi ve tevhidin hakim kılınması yolunda önemli bir adım daha atılmış oluyordu. Bu durumdan anlaşılıyor ki bir iş yaparken duyulan gurur ve kibir, özellikle Allah için yapılan işlerde gelen kibir, insanı en azından mahcup eder. Bu yüzden halk arasında büyük lokmayı büyük söz söyleme sözü meşhurdur. Taif kuşatması miladi altı yüz otuz. Sakifliler Huneyn Savaşı'nda yenilince yurtları olan Taif'e sığınmışlardı. Burada boş durmayıp savaş için hazırlığa başlamışlardı. Burası küfrün son kalesiydi. Havazin ve Sakiflileri Müslümanlara karşı ayaklandıran Malik bin Avf da buraya sığınmıştı. Senelerce önce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buraya gelmiş fakat türlü eziyetler ederek göndermişlerdi. İslam ordusu Taif'e doğru yola çıktı. Kısa zamanda Taif'e ulaştı. Sakif halkı çok kuvvetli olan kalelerine sığınmışlar, bol miktarda yiyecek stok etmişlerdi. Bu da gösteriyordu ki Sakif halkı uzun süre direnecekti. Kaleleri ise çok kuvvetliydi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehri muhasara altına aldı fakat sahabe ordusu ok yağmuruna maruz kaldı. Bunun üzerine Allah Resulü orduyu olduğu yerden uzaklaştırarak şimdiki Taif Mescidi'nin yanına nakletti. Sakif halkı göğüs göğüse çarpışmaya pek niyetli değildi. Teslim olmayı da düşünmüyorlardı. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir tedbire başvurdu. Kaleden inip Müslüman olan köle hürdür diye ilan etti. Bunun üzerine yirmi kişi gelip Müslüman oldu. Muhasara uzadıkça uzuyordu. Bu arada Peygamberimiz bir rüya gördü. Rüyasında kendisine bir kap tereyağı ikram ediliyor, bir horoz gagasıyla kabı devirip döküyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasını anlatınca Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ya Resulallah, sanırım bugünlerde Taifliler hakkında umduğun şeye eremeyeceksin" dedi. Sevgili Peygamberimiz de aynı kanaatte olduğunu ifade ettiler. Muhasaranın kaldırılması. Taif kuşatmasından bir sonuç alınamayınca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhasarayı kaldırmaya karar verdi. Ashab efendilerimiz ise burayı fethetmeden geri dönmek istemiyorlardı.
Bu durumu duyan Hazreti Ömer'e ve Hazreti Ebu Bekir'e durumu bildirip aracı olmalarını istemişlerdi. Aracı olmak istememelerine rağmen durumu bildirince Peygamberimiz ashab efendilerimizi kırmak istemediler. Yeniden çarpışmalar oldu fakat sadece yaralanmalar meydana geldi. otuz günlük muhasara müsbet netice vermedi. Demek ki fethin vakti saati gelmemişti. Hatta Sakif halkına beddua etmesini isteyenlerin aksine Peygamberimiz dua ederek hidayete ermelerini istiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Cirane mevkiine giderken yolda Süraka bin Cuşum Müslüman oldu. Hatırlanacağı üzere hicret esnasında Peygamberimizi takip etmiş ve atı kumlara gömülmüştü. Burada bir kısım insanlar da gelerek iman ettiler. Peygamberimiz de onlara iltifatlarda bulunarak alınan ganimet mallarından verdiler. Bu davranış onları İslam'a daha çok bağladı. Peygamberimizin kendine ayırabileceği ganimeti dağıtması gayesinin mal mülk olmadığını göstermişti. Cirane'den Mekke'ye dönüş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cirane'de bulunduğu müddetçe namaz kıldığı mescidinde namaz kılarak umre için ihrama girdi. Daha sonra buradan ayrılarak gece Mekke'ye girdi. Yol boyunca telbiye getiren Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi görünce telbiyeyi kesti. Orada sabahleyin ashabıyla beraber umre yaptı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye dönmek için hazırlıklara başladı. Mekke valiliğine atadığı Attab bin Esid'e tekrar bu görevi verdi. Mekke halkına İslam'ı öğretmesi için de Muaz bin Cebel'i görevlendirdi. Böylece Medine'ye döndüler. on dokuzuncu bölümün sonu. Eser Gaybın Son Elçisi. Yazar Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.